Evet. Evet. İlk önce sıkıyorsun, bekliyorsun. Vay yavrum vay, vay yavrum vay.
Fardan akanlar o güneş yanığı ve sararma. Ürünün rengi şeffaf.
Oo. Bu arada biz de kameraya çıkacağız. Vay yavrum vay.
Bakın şöyle bir yere sıkayım. Beyaz. Şeffaf.
Evet.
Akan güneş yanığı ve sararma.
Vay anam vay. Alper sapsarı aktı ya. Hayret bir şey. Şuna bir bak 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 sarılıklarına bak. Arkadaşlar, ben araç sahibiyim. Alper'le yeni tanıştık. İnanın, inanın vallahi billahi gözlerime inanamıyorum şu anda. Hayır. Evet. Zımparayla, yok diş macunuyla, bilmem neyle arabanın camını mahvediyor. İşte size örnek. Siliyor. Evet. Şimdi de öbür fara geçelim. İşte.